Abdurrahim Karslı Bey'i o güzel alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Küçük bir çekirdekte koca bir ağacı saklayan, koca bir ağacı halk eden, küçücük bir çekirdekten koca kainatı halk eden ve Firavun'un sarayında Musa'yı büyütüp muvaffak eden Allah bizi de o zor şartlardan bu şartlara kadar getirdi ve deminki arkadaşın söylediği heyecan sadece bir tahayyül değil. Biz bu hayatın içinde yaşıyoruz. Her şeyle hayatı ölçüp biçip bir plan yapıyoruz. Deminki arkadaşımızın, il başkanımızın söylediği heyecan sadece heyecandan kaynaklanan bir düşünce değil. Bir kişiyle başladığımız bu noktaya gelen bu yürüyüş 2015'te göreceksiniz Türkiye'nin iktidarına yürüyen bir yürüyüş olacak.
Bilhassa Ankara il, bu il binasını inşallah mekanı vatanımız, milletimiz hakkında hayırlı uğurlu çalışmalar nasibi müyesser eylesin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mübarek etsin.